EA Logic videosu yapma tutorial. İlk olarak Futbin adlı uygulamayı indirin. Karşılaştırmak istediğiniz iki oyuncuyu arayın ve seçin. İstediğiniz oyuncuya gelin ve Snapshot'a basın. Buradan Save'e basın. Bu adımlar diğer oyuncu için de geçerli. FlipaClip ya da herhangi bir resim uygulamasına girin. Aldığınız fotoğrafları buradan ekleyin. Fotoğrafları yan yana getirin. Bu butonu seçin. Bu sayede bu emojileri ekleyebilirsiniz. Sonrasında yaptığınız resmin ekran görüntüsünü alın. İnternetten Remove BG adlı siteye gidin. Upload Image'a basın. Fotoğraf arşivinizden ekran görüntüsünü seçin. İşlem hallolduktan, yani arka plan çıkarıldıktan sonra Download'a basın. İndire bastıktan sonra görüntüyü kaydede basın. Herhangi bir video editör uygulamasına girin. Ben iMovie kullanacağım. Kaydettiğiniz fotoğrafı bir arka plan üzerine ekleyin. Altına komik bir video ekleyin. Arkasına yalnızca sese bastıktan sonra komik bir ses ekleyin ve işte sonuç.
El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que quiera perder.